Evet. Hamburg'da bir çay saati programına hoş geldiniz. Ben Deniz Oli ve yayın arkadaşım.
Mustafa, hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk. Evet, çayımızdan bir yudum alalım.
Hüpletme sesi de geldi. Helal olsun.
Abi çay güzel olmuş ya.
Evet, ikinci.
Bu arada bu ikinci demlik değil mi?
Aynen, bir demlik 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 çay içiyoruz. Hamburg'da Çay Saati diye bir program yapıyorsan mecburen evet, çay içinde boğulmaya mecbursun abi böyle bir program yapıyorsan.
Vallahi çay içinde boğulduk ha. <laughs> Abi atın ölümü arpadan olsun, bizim ölümümüz çaydan <laughs> olsun.
Ölmeyelim ya, dur 2 dakika. <laughs> Daha çok var abi, dur.
Evet, bugünkü konumuz ne hocam?
Bugünkü konumuz çok önemli bir konu. Vücudumuzla alakalı bir konu. Sence ne olabilir abi vücudumuzla <laughs> alakalı bir konu?
Cinsel organ.
Yani evet, oraya da bağlanıyor aslında konu.
<laughs> Çok önemli bir, yani bence en önemlisi.
Ama cinsellik değil.
Var değil mi?
Tabii cinsellikle de bağlantısı var. Ne abi? Hormonlar.
Hormonlar. Abi çok aradın mı bu konuyu? Bir de nereden aklına geldi o hormonlar?
As Nereden aklıma geldi? Ben sana dedim ki bir önceki bölümlerden birisinde, henüz onu yayınlamadım bu arada.
Hayır, yayınladın.
Yayınladım mı?
Bisikletli olan bölümde.
Hmm.
Orada konuşmuştuk.
Yok, ondan daha önce şey demiştim abi, dopamin diyeti diye bir şey var demiştim. Hiç duydun mu dedim.
Diyeti, hayır.
Evet, yani dopamin hormonlardan bir tanesi, zevk almamızı sağlayan ve
Hı. Mutluluk hormonu.
evet aslında iki mutluluk hormonundan birisi galiba. Bir serotonin varmış.
Dört. Dört tane var.
Dört tane mi?
Liste önümde, dün kızım attı.
Ha, süper.
<laughs> Ya ben bana sordu işte, ben dedim hazırlanıyorum, çalışıyorum, ne yapıyorsun?
Beraber mi çalışıyorsunuz abi?
İşte podcast, yarın podcast var.
Hmm.
Konusu ne dedi? Hormonlar dedim. Dur sana bir şey atayım dedi.
Hmm.
Bana şeyin mutluluğun tablosunu attı.
Vallahi süper.
Şu an önümde dört mutluluk hormonu var.
Tamam.
Söyleyeyim mi? Okuyorum.
Söyle. Bir, 2, 3 başla.
Serotonin, dopamin, oksitosin ve endorfin. Bunlar dört tane ana yani ana hormon veya mutluluk salgılayan hormonlar.
Evet. Oksitosin de çok enteresan bir hormon bu arada.
Sen ona taktın ya.
Evet, çünkü o aşk hormonuymuş abi.
<laughs> Yalan oğlum, aşk diye bir şey yok.
<laughs>
Ha bir dakika, bu arada bir şey soracağım. Mutluluğun tanımını bir yapar mısın abi? Mutluluk nedir abi? Çok böyle biraz geyik ve klasik bir şey oldu, soru oldu ama nasıl tanımlarsın mutluluğu sence?
Hmm. Mutsuz olmadığım bütün zamanlarda mutluyum diyebilirim. Yani mutsuzluğun
Yani hiç hiç mutlu değilsin yani.
hiç mutlu değilim yani. Ben mutsuz mu görünüyorum abi sana göre?
Bilmiyorum, şu an mutlu musun?
Mutluyum abi, ne güzel podcast yapıyoruz. Yani illa mutluluktan kasıt illa yani sürekli zil takıp oynamak değil yani.
Heh.
Şöyle yapabilirim tanımını. Sevdiğim insanların Böyle mutsuzluğuna sebep olacak bir problemleri yoksa, iyiyseler, hasta değillerse.
Ama dünya çok mutsuz abi. Savaş var, açlık var, işte virüs var filan.
Hmm.
Hep yani bizi olumsuz yönden etkiliyor güncel olaylar.
Abi bir tane çünkü insanoğlu hep yakın çevresine bakıyor.
Onun için de nasıl mutlu olacağız?
İletişimde olduğu kişilerin mutlu olup olmadığına bakıyor.
Hı.
Hatta birinci derece belki iki maksimum belki üçüncü derecedeki kişilere bakıyor. Annen, baban, iki çift laf ettiğin eşin, dostun, arkadaşların belki bir de hani böyle günün birinde bir iletişimin olmuş kişilere bakıyor. Ama diğer kişilerin mutsuzlukları seni aslında bence o kadar da hani çok süper etkilemiyor abi.
Etkilememesi lazım.
Hatta bir tane şey gördüm.
Burada lafını balla kestim.
Buyurun.
Al bal.
Teşekkürler.
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Sen bana aynı soruyu bana sorar mısın?
Mutluluğun tanımını yapar mısın Abidin?
Hay hay. Mutluluk keyifli anlardan ibarettir. Onun için kendine keyifli anları yaratacaksın. Çünkü o keyifli anlarda en çok mutlu olduğun anlardır.
Hı.
Yani şu an evet dediğin şu an podcast'imizde işte güzel bir muhabbet yapıyoruz.
Evet, keyif alıyoruz şu anda.
Keyif alıyoruz, mutluyuz. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Aynen dedim. Affedersin.
Evet, 5 euro ceza kestim.
<laughs> Aynen, aynen, aynen dememe challenge'ı başlattık da.
<laughs> Yazıyor. Bir dakika. Evet. Bir tane yedin, bir çentik attım abi 5 euro.
Okey.
Akşamki şey Kneipe parası çıktı yani.
Neden 5?
<laughs> Öyle dedik ya.
<laughs>
Ben dedim ya caydırıcı olmasa niye 50 sent mi keseceğim ben?
Aa, seni demiyorum. Ben ekipmanlarla uğraşıyordum.
O zaman abi bir şey olma habire kullanırsın. Yok öyle. 5 euro yazdım.
50 sent. Tamam.
Evet, mutluluk gerçekten keyifli anlarda yatıyor. Ve az önce söylediğin şey mutlu olmak biraz da bencil olmak lazım. Yani olup bitenlerden biraz gamsız olacaksın benim gibi. Beni örnek al. Mesela ben televizyon seyretmiyorum, gazeteleri, haberleri takip etmiyorum. Dünyadan haberim yok. Yani Çin'de olimpiyatlar yapılmış, kapanış gecesinde haberim oldu. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar böyle dünyadan bir haberim. Ve bunlarda son derece memnunum ve mutluyum. Çünkü olup bitenleri ben zaten değiştiremiyorum. Hani üzücü haberler insanı olumsuz etkiliyor. İnsan mutsuz oluyor. Çünkü bir şey de yapamıyorsun.
Hı hı.
O zaman ben niye bu haberleri tüketeyim? Yani kendi dünyamda kendimi biraz dış dünyaya karşı izole ettim. Ama bu kendi dünyamda gayet mutluyum yani.
Bir dün galiba bir şey izledim. Galiba bu yanlış bir şey söylüyorsam özür dilerim ama şu anda aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum.
Hı.
Stoizm mi, Stoistlik mi ne öyle bir felsefi bir akım varmış. Burada şey diyor. Bir şeylere eğer müdahale edemiyorsan, yani senin bir etkin yoksa onun için çok hani üzülmenin de bir anlamı yok gibi bir şey.
Hı.
Ya şu anda tamamen belki de aklımda kalan özetin özetidir bu söylediğim şey. Şu senin söylediğinle alakalı aslında. Çok çevremizde büyük olaylar dönüyor ama senin küçücük bir insan olarak onlara yapabilecek, onları olumlu şekilde değiştirebilecek bir gücün yok. Üzülmen ya da üzülmemen, belki de çok çok ağlaman, zırlaman onu değiştirmiyor. O zaman neden üç günlük dünyada üzüleyim diyorsun?
Bu arada abi konudan bayağı bir saptık, farkında mısın? <laughs> Yani bizim konumuz hormonlar.
Evet, hormonlara ama önce sen saptırdın. Ben sana dopamini söylüyorum.
Hayır. <laughs>
Dopamin diyeti diye bir şey varmış ve sürekli hani dopamin hormonu ne yapıyor?
Ha,
Zevk almanı ve bağımlı olmanı sağlıyor değil mi bazı şeylere?
tamam.
Senin bu zevklerden uzak durarak bu hormondan eğer belli sürelerde maruz kalmanı azaltırsan buna dopamin orucu, dopamin diyeti vesaire deniliyormuş ve bu da artık
Depresyona sebep oluyor herhalde.
aslında sürekli dopamine maruz kalmak aslında şey yapıyormuş, olumsuz etki yaratıyormuş fazlası.
Fazlası.
Onun için hani sürekli bazı şeyleri seni mutlu edecek şeyleri sürekli yapmaman gerekiyormuş. Öyle söylüyorlar. Ama ben çok katılmıyorum. Bir insan hani zevk alıyorsa, uyuşturucu değilse bu yaptığı şey çok da e,
Şöyle bir şey söyleyeyim bu hormonlarla ilgili. Ben hani dün gece biraz araştırdım. Hani benim peşinde olduğum hormonlar bir tanesi adrenalin. Bu yaptığım işte ekstrem sporlarla alakalı bir durum. Dopamin, onunla ilgili ben sana söylemiştim, bisiklet programımızda bir olay yaşamıştım.
hı,
Onu anlatacağım. Bir de çok önemli olan bir hormon melatonin.
evet,
Bu gece işte bizim pineal bezimiz, beynimizde bulunan bez bunu üretiyor. Tabii üretebilirse, eğer biz onu kireçlendirmezsek, tükettiğimiz yiyecek içecek maddelerden onu şey temiz tutabilirsek.
kireçlendirmezsek yani.
Evet ama bizim bir bildiğimiz manada kireç değil, mesela florit duyduğum kadarıyla diş macununda ve şeylerde bulunan bir maden.
Hı, evet.
Bu pineal bezi son derece düşman bir madde.
Hı, evet.
Gelelim adrenaline. Yaptığım sporlar hep tehlikeli sporlar. Örneğin motosiklet olsun, longboard olsun, ondan sonra eskiden işte dağcılık, kayak, hep böyle tehlike arz eden şeylerde vücut o tehlike anında adrenalin salgılıyor çok üst derecede.
Gücü arttırıyor mu peki?
Gücü tabii tabii o bir stres hormonudur. Sana ekstra şey katıyor, enerji katıyor. Şöyle söyleyeyim. Benim bir dağcı arkadaşım var. Yüksek irtifaya çıkmış. 7000 metrede tükenmiş. Fırtına da çıkmış. Adam bitmiş yani. Bütün şeyi enerjilerini kullanmış, bir yerde takılı kalmış ve dönmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa ölecek yani.
Evet.
Fakat dönemiyor çünkü şey tükenmişlik sendromu var. Yani vücudunda şeyi takat kalmamış. Adam çıkarmış, doktor zaten kendisi. Çıkarmış çantadan iki tane adrenalin iğnesini saplamış bacağına, ekstra güç kazandı. O ekstra güç adrenalin sayesinde adam oradan kurtuldu.
Bunun olabileceğini düşünerek adam yanında o zaman adrenalin iğnesi dediğimiz şeyi taşıyor.
Tabii. Adam doktor zaten, hani işi biliyor.
Şeyi biliyor musun sen, ben çocukken falan böyle hikayeler dönerdi işte, kadının çocuğuna araba çarpıyor. Çocuk kadın çok korkuyor falan, gidiyor arabayı <laughs> kaldırıyor.
Ya biliyorum.
Hulk gibi böyle, Superman gibi.
Ya onlar tevatür. Ben ona çok şey yapmıyorum ama ister insan isterse tabii çok olağanüstü güç üretebilir. Ama hani ne bileyim bir arabayı kaldıracak kadar filan ya da ne bileyim.
Mini Cooper'dır belki abi.
Ha benim esas <laughs> ve benim arabama laf mı çıkıyor şimdi?
Senin araban da olabilir küçük ya. <laughs>
Seninki de benimkinden biraz daha büyük yani. Ay, ben geçen sefer de söylediğim bu bisiklet olayında ben sana çok ilginç bir durum anlatacağım. Bunu ben bizzat kendim yaşadım. Şimdi bu Alanya'daki bisiklet turu yaptık işte. Yaklaşık 4,5 saat boyunca dağın zirvesine çıktık işte, kaç saat, 4,5 saat falan, 20 kilometre hep yokuş yukarı. Tabii son derece vücut için yorucu bir aksiyondu ve işte yukarı geldik, orada işte bir yer vardı böyle ormanın içinde, işte teyze vardı, şey yaptı, gözleme falan yaptı, kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra biz inişe geçtik bisikletle. Tabii 4,5 saatte çıktığımız yolu 15 dakikada aşağı indik son süratle.
Hmm, yokuş aşağı.
Tabii yokuş aşağı çok da keyifli. Neyse işte ben eve gittim, duşumu aldım, üstümü değiştirdim ve tekrar bisikletle şehir merkezine indim. Hanımın dükkanı vardı işte, atölyesi vardı, ona geldim.
Evet.
Ondan sonra orada duruyorum kapının önünde. Arkadaşlar filan muhabbet ediyoruz. Birden böyle bir ayak tırnaklarımda bir karıncalama başladı.
Hmm,
Ne oluyoruz ya dedim. Böyle karıncalama yukarı çıkmaya başladı. Ayak bileklerime, dizlerime böyle bütün iki ayağım sanki binlerce karınca böyle hücum ediyormuş gibi bir hissiyat oldu. Hayatımda ilk defa yaşadım. Çıktı çıktı geldi yukarı beynime bir vurdu abi. Ondan sonra bende bir şey oldu. Böyle mutluluktan uçuyorum. Anlatamıyorum. Kafam güzel.
hmm.
Hissediyorum yani. Allah dedim, bu nasıl, anlamaya çalışıyorum, çözmeye çalışıyorum. Nedir bu bana olan?
Şöyle söyleyeyim, orgazmın 10 katını düşün şiddet olarak ve 45 dakika.
Abi ne oldu? <laughs>
Abi ben hani hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. Arkadaşıma oldu, ulan şu doktor arkadaşıma anlattım. Ulan dedi çok şanslısın <laughs> dedi. Dopamin patlaması yaşadın dedi. Bu herkesin başına gelmez.
Hmm.
Sonra gittim araştırdım. Bu genellikle sporcularda şeyde maraton koşucularda ya da bisikletçilerde oluyor.
Hmm.
Bu neden oluyor? Vücudun doğal bir tepkisi bu. O gün ben çok fazla yordum kendimi. Yani enerjiyi %85'i tüketmişim. Tamam mı? Çok az bir şey kaldı. Vücut da beyin de bunu algılıyor. Diyor ki ben bu vücuda bir takviye yapayım. Güç takviyesi.
Hmm. Evet.
Ve işte o olay yaşandı. Dopamin patlaması. Vücut bütün şeyleri serbest bıraktı ve tabii kafan güzel oluyor.
Çok enteresan ya.
Ha beynim böyle sıvılar içerisinde yüzüyor. Mutluyum. Oturdum abi dedim ben bunun keyfini çıkarmam lazım. Rahatsız etmeyin beni. Şu an çok güzel bir kafadayım. 45 dakika sürdü ve dediğim gibi çarpı 10 şiddetinde bu kadar güzel bir duygu.
Hmm. Vücut çok enteresan değil mi ya?
Fakat bunu her zaman yaşayamıyorsun ne yazık ki. Ben bir kere yaşadım. Ondan sonra çok peşinden gittim. Çok yordum ama bir daha olmadı.
Ben yaşasam bile anlamam herhalde ne oldu.
Anlarsın abi.
Yani böyle bir şey yok mu?
İnan bana anlarsın bunu.
<laughs>
Yok bu gerçekten çok ilginç bir olaydı ve gerçekten var yani.
Hmm. Peki abi başka hangi hormon var? Serotoninle dopaminin farkı ne? O da mutluluk veriyor mu çünkü? Dopamin de mutluluk veriyormuş.
Hepsi şimdi bir dakika ben geri döneyim.
Dopamin bildiğim kadarıyla kısa süreli ve bağımlılık yapan zevklermiş ama
Abi bunların hepsi bağımlılık yapıyor. Zaten çünkü neden?
uyuşturucu zaten bildiğin ya vücudun doğal uyuşturucusu bunlar.
Çok aynen. Şimdi o ben diyorum ya işte o an ben hani o kafayı yaşıyorum. Hiç çıkmak istemiyorsun. Çünkü çok güzel, çok mutlu bir şeydesin. Ortam hiç bozulmasın istiyorsun. Tamam mı?
He.
Ve etkisi bitince işte esas sorun orada başlıyor. Normal günlük hayata geri dönüyorsun ve boktan bir dünyaya dönüyorsun.
Yokluğunu hissediyorsun değil mi?
Ve hani hayatın gerçeklerle tekrar yüzleşiyorsun. Ve diyorsun ki ulan keşke orada o dünyada kalsaydım. Çünkü orada hiçbir şey umursamıyorsun. Her şey güllük gülistanlık lay lay lom. Anlatabiliyor muyum?
Abi gerçek bağımlılık yapan maddelerden çok da şey yok ya, farkı yok.
Adrenalin bende bağımlılık abi. Yani o ben sürekli onun peşinden gidiyorum. Yani ne kadar tehlike olursa o kadar iyi. Çünkü adrenalin seviyesi o kadar yükseliyor. Ama atladım.
Paraşütten atlar mısın peki?
Zevk vermiyor.
Atladın.
Zevk vermiyor.
Vermiyorum. Adrenalin yükselmedi mi?
Bir kere evet, birincisinde evet, ikincisinde sıkıldım.
Yamaç paraşütü değil ama uçaktan atlama.
Yok, aynı şey. Böyle çok bir farkı yok. Ha yamaçtan ha helikopterden atlamışım. Abi, pek bir fark yok. Sonuçta havada uçuyorsun yani. Daha tehlikeli şeyler var.
Ama dediğim gibi yani bunların bağımlısı olmak iyi değil. Çünkü çoğu artık kaza ve ölümle sonuçlanıyor.
Evet sonra tamamen.
Ya ben şimdi çok o işte boynumu kırdım ya, ondan sonra ben zaten el freni çektim, daha dikkatli olmak zorundayım.
Adrenalin <laughs> körüklüyorsun. Sen nasıl kırmıştın boyunu anlat havuza.
Havuza atladım.
Aa, çok tehlikeli.
Kafa üstü çakıldım.
İyi kurtarmışsın.
80 santimetre.
İyi.
O doktor arkadaşım da ilk müdahale yaptı. <laughs> Buradan da Adnan Hoca'ya selam gönderelim. Doktor Adnan.
Selamlar Adnan Hoca.
Evet, bir gün onu da davet edelim <laughs> programa.
Nerede yaşıyor?
Alanya'da.
Tamam.
<laughs> Herkes Alanya'da yaşıyor.
<laughs> Herkesi davet ediyoruz ama kimse yok burada.
<laughs> Kimse, Okan'ı da çağırmıştık ama o da gelmedi.
O da Prag'da.
Sen gönderdin mi ona linkini?
Göndermedim. Zaten ne zaman yayınladık bir önceki? 3 gün falan oldu. Gönderirim.
Sen Türkiye'ye gitmeden önce koymuştun sen şeyi, bisiklet muhabbetini.
Yok salı günü koydum.
Abi melatonin çok önem verdiğim bir hormon.
Ah melatonin.
Melatonin bu da zaten gece salgılanıyor.
Melatonin böyle Fransızca gibi bir isim. Le melatonin.
Hayır, Melanie diye bir isim var Almanca'da, onunla karıştırmayasın.
Hmm, bilmem melatonin çok Fransızca gibi bir şey hissiyatı var. Melatonin hormonunu sen çok seviyorsun. Odandaki perdeleri de ona göre ayarladın değil mi?
Aynen aynen. Şöyle daha dün biraz şöyle bir 20 santim açık kalmış, oradan sabahleyin ışık girdi. Beynim algıladı onu, uyandım. Ha, o perde tam kapalı olsa
Sana bir şey soracağım şimdi bu noktada.
Hı,
Sen perdelerle odanın her tarafını kapatıyorsun. Bu karartma perdesi dediğimiz perdelerle.
evet. Zifir karanlık.
Hiç küçücük ışık bile gelmesin. Diyorsun ki mesela ışıklı prizlerden kullanmıyorum bu düğme switch olan onları.
Evet, değiştirdim. Evet, onu bile beynim algılıyor.
Mesela diyelim ki sen bütün bunları yapmadın ama gözüne bir tane göz bandı taktın, tamam mı?
Ha,
Hani var ya göz bandı takıyorlar uyumamak için.
biliyorum.
Onu takmakla bu kadar uğraşmak arasında bir fark var mı? Mesela hiç uğraşmasın. Normal perde olsa da göz bandı. Yani bu ışığı algılayan şey gözler mi yoksa başka bir şey mi algılıyor sence?
Şimdi tabii gözden giriyor ışık. Yani göz kapaklarının kapalı olsa bile o ışığı seziyor onu. Yalnız şöyle bir şey var. Normal bir insanla o senin dediğin o gece işte şu göz bandı işe yarar.
Göz bandı.
Karşında normal bir insan olmadığı için o göz bandı 15 dakika sonra yok oluyor yatağın içinde. Dönüp duruyorum çünkü.
Anladım. Tamam.
Kafamı şeyi yastığa gömüyorum. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum, takla atıyorum derken bant mant yok. Ben şapkayla yatıyorum çünkü camı açık camda yatıyorum taze hava oksijen girsin diye.
Çıkıyor. Anladım.
Sabahleyin onu odanın diğer bir köşesinde buluyorum şapkayı. Nasıl gittiyse oraya.
Melatonin ne yapıyor abi?
Melatonin senin nasıl anlatsam? Ya şimdi vücutta bir şey var. Bir gündüz döngüsü var, bir gece döngüsü var.
Evet.
Eğer vücut yeteri miktarda melatonin salgılamazsa, ondan yoksun kalırsan, örneğin yani çok uzun süre uyumayıp Bundan vücudu bundan maruz bırakırsan halüsinasyon görmeye başlarsın ve en son delirirsin.
Mahrum bırakırsan
Yani o vücuttaki gündüz gece dengesini ayarlayan bir hormon.
benim aynı zamanda beyni şey yapıyormuş. Hani beynin dinlenmesini falan sağlıyormuş. Yani bu hormon Alzheimer'ı falan engelliyormuş.
Onu uyku yapıyor.
Yeteri derecede düzenli olarak melatonin hormonuna maruz kalırsan öyle araştırmalarda öyle söylüyor abi.
Yok abi, o ben ona inanmıyorum. Ben ona çok ihtiva etmiyorum çünkü yani Alzheimer'ın da çaresi bulunmadı. Yani engellediğini ben hiç sanmıyorum.
Şunu şöyle demiş olabilirler. Yeteri derecede uykusunu alan insanlarda Alzheimer oranının az görüldüğü gözlenmiştir. Hani böyle bu araştırmalar zaten böyle oluyor.
Valla aynı şey Mustafa'cığım, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Motosiklete binenler için de aynı şeyi söylüyorlar. Hani motosiklete binen adam Alzheimer olmazmış.
Olabilir.
Nedenmiş? Çünkü bol oksijen alıyor. Açık havada gitti ya.
Hmm.
Arabada sen oksijen alamıyorsun. Ama motorda sürekli açık havadasın. Onun için beyne sürekli oksijen gidiyor.
Anlıyorum evet, tam olarak mekanizması henüz şey yapılmamış.
Onun için Alzheimer olmuyor. Ama doğru mu tartışılır. Yani çok böyle kanıtlanmış bir şey yok ortada.
Hmm. Oksitosin.
O senin konun.
Oksitosin aşk hormonu.
Ben onu çalışmadım abi.
Aşk hormonu arkadaşlar.
Aşk hormonu. Aşk var mı aşk?
Mesela bu <laughs> şey oluyormuş.
<laughs> Acı var mı acı?
Anneler yeni bebek doğurdukları zaman vücut salgılıyormuş ve çocuklarına, bebeklerine, yavrularına bağlılığını sağlıyormuş.
Evet. O şey
Aynı zamanda da karşı cinse ilgi duymasını sağlıyormuş. Bu sadece kadınlarda değil erkeklerde de var olan bir hormonmuş. Bütün bunların dışında da az önce de Olcay'ın, Oli'nin söylediği gibi bu hormonların falan bütün anlamda bir mekanizması tam anlamıyla çözülmüş değil. Belki de bizim bilmediğimiz bir sürü özellikleri de vardır henüz keşfedilmedi.
Valla burada şey mutluluk tablosunda şey yazıyor.
Öyle mi?
Oksitosin için yani şey vücudumuz salgıladığında sevgi dolu, şefkatli, cömert ve paylaşımcı hisler uyandırıyormuş.
Hmm.
Yoksun kaldığımızda yani etkisi eksikliğinde ne hissederiz?
Gittiğinde.
Yalnızlık, sevgisiz, huzursuz olurmuşuz. Dengelemek için sevdiklerinize sarılın, hayal kurun, evcil hayvan besleyin, masaj yaptırın.
Hmm. İki tane daha hormon var. Bunlar leptin ve dopamin ne?
Leptin.
Leptin ve gerelin hormonuymuş. Bunlar da gerelin açlık hormonuymuş. Acıktığın zaman mideden salgılanıyormuş.
Evet.
Beyne şey diyormuş, ben acıktım.
Sinyal gönderiyor. İşte onlar şey nörotransmitter yani hücre şey bilgi taşıyor, beyne ulaştırıyor.
Evet. Ha evet evet evet. Leptin de ben doydum. Mesela şöyle bir şey diyorlar. Mesela yemek yapıyorsun, tamam mı? Ama aslında yemeği yemiyorsun.
Hmm,
Diyorsun ki ben yemeği yaparken doydum. Benim gözüm doydu diyor.
evet.
Aslında mideyi kandırıyorsun. Bu da şey diyor beyne. Ben doydum. Çok yemek yemesem de olur. Tok hissediyorum.
Aslında açsın, evet.
Kandırıyorsun aslında beyne bunu.
O da pişerken oluyor.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, buna üzüleceksin ama şu anda 21 dakikaya vuruyoruz.
Ben dedim sana yetmeyecek çünkü konu çok uzun. Bir de biz zaten yarısını aşkta, mutlulukta kaybettik.
Olsun, bu şey podcast'imiz zaten biz uzman olarak konuşmuyoruz. Kendi hissiyatlarını bildiklerimizi konuşuyoruz.
Aynen. Neyse bildiklerimizi paylaştık. Umarım sizin için faydalı olmuştur en azından.
Umarım bir şeyler belki hoşunuza giderse, ilgi duyuyorsanız siz daha fazla araştırırsınız. Bu arada bu videolu ilk bölümümüz.
Evet.
Bunu YouTube'a koyacağız.
Evet. Bu arada
Şapka taktım Oli'ye uyup ama kafam pişti ya. Bu nedir arkadaşım, sen niye böyle geziyorsun şapkayla ya?
ben yaz kış böyleyim arkadaş. Bu benim şeyim yani.
Biliyor musun?
Ben özel bir çaba sarf etmiyorum. Yani ben dün şeyde iş yerinde de böyle dolaştım.
Bir de gözlük takıyor. <laughs> Ben gözü de çıkıyor.
Sen beni niye takip ediyorsun abi?
Ben bundan sonra
Sen beni taklit etme. Sen kendi tarzını yarat. Bu arada benim çayım bitmiş.
o zaman görüşmek üzere.
Biz artık yani programı bitirelim.
Kendinize iyi bakın. Bölümümüzün sonuna geldik.
Evet, çok çok iyi bakın. Hormonlarınız eksik olmasın. Özellikle aşk hormonu. Bol bol evet oksitosyon, <laughs> pardon, dopamin o da eksik olmasın.
Oksitosin.
Melatonin, bir de serotonin var. Yok, serotonin, serotonin.
Serotonin. Evet, serotonin.
Hayır, ona daha girmedik. O da artık ayrı bir podcast konusu.
Tonin, tonin, tonin. Hoşça kalın.
Evet, görüşmek üzere.